Biyoloji kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi biyoloji konularımızdan proteinleri işleyeceğiz. Proteinler, diğer organik bileşikleri anlattık. Proteinler eksik kalmıştı. Şimdi proteinlerle devam edeceğiz. Proteinlerin özelliklerini, genel özelliklerini söylersek eğer, karbon, hidrojen, oksijen, azot ve bazılarında da bazılarında da ne bulunacaktır? Kükürt ve fosfor. Bazılarında kükürt ve fosfor bulunur. Şimdi ne bulunuyormuş bunlarda? Karbon, hidrojen, oksijen, azot ve bazılarında da kükürt ve fosfor bulunuyormuş. Özellikle e, azota çok dikkat edeceğiz. Birçok soruda azot e, kelime şeyi, e, elementi karşımıza çıkıyor. Çünkü diğer organik bileşiklerden farklı olarak proteinlerde azot olması, azot parçalandığında amonyak açığa çıkması çok önemli oluyor. Bir diğeri üçüncü dereceden enerji vericidirler. Üçüncü dereceden enerji verici ne demektir? Aç kaldığımızda vücudumuzda önce karbonhidratları, sonra yağları, sonra proteinleri. Yani proteinleri üçüncü sırada kullanıyoruz. O yüzden biz bunlara üçüncü dereceden enerji vericidir diyoruz. Yapıcı onarıcıdırlar. Yapıcı ve onarıcıdırlar. Yapıcı, onarıcı. Yani herhangi bir şekilde elimiz, ayağımız kesildiği zaman hemen orada hücreler bölünüyorlar. Ama bölünürken de bol miktarda protein sentezi yapması gerekiyor. Proteinler o dokuları tamamlıyor. Çünkü protein bizim ana yapı maddemizdir. E, ana yapı maddemiz olduğu için önemli. Bunun dışında düzenleyicidirler. Neden düzenleyici diyoruz biz bunlara? Düzenleyicidir. Çünkü enzimlerin yapısı tamamen proteindir. Enzimler zaten düzenleyici moleküller, katalizörler, biyokimyasal tepkimelerde ve yapısı protein, bu yüzden düzenleyicidir. Birçok hormon yine protein yapıdadır ve vücut savunma sistemimizi düzenleyen antikorlar yine e, nedir? Protein yapılıdır. Bu enzim, hormon ve antikor protein yapılı olduğu için, ki bunlar işlevsel proteinlerdir, düzenleyicilik görevi vardır diyoruz proteinlerin. Proteinler e, enerji verici, yapıcı onarıcı, düzenleyici, yani yapı maddesi olarak zaten temel en çok bulunan organik madde yapımızda e, sudan sonra en çok bulunan madde proteinlerdir. Solunumda parçalandığında, solunumda parçalandığında ne açığa çıkar? N H üç, yani amonyak açığa çıkıyor ve bazen de bazen de ne çıkıyor? S O dört ve fosfat gibi moleküller açığa çıkıyor. Bunlar atık maddeler. En çok bizim için ne önemlidir? Amonyak. Amonyak zehirli bir maddedir ve azot bulundurduğu için kesinlikle amonyak solunumda açığa çıkıyor. Bunu da biz vücudumuzda üre olarak ya da ürik asit olarak dışarıya atıyoruz. En çok üre olarak atıyoruz. Yani biz siz proteinli besinlerle çok e, şey yaparsanız, çok tüketirseniz bu besinleri, o zaman idrarınızdaki üre oranı, amonyak oranı ne olacaktır? Artacaktır. Çünkü proteinlerin parça, solunumda parçalanması sonucunda amonyak açığa çıkıyor. E, ne dedik? Enerji verici, yapıcı, onarıcı, düzenleyicidir. E, kanda, kanda birçok e, şey var, protein var. Bunlardan bir tanesi hemoglobindir ki hemoglobin ne yapıyor? E, kanda oksijen ve karbondioksit taşıyor. Kanda oksijen ve karbondioksit taşır. Bu bakımdan önemlidir. Hemoglobin bir protein, globin proteini var. Bir de yapısında demir olan hemo kelimesi zaten onun demir olduğunu gösteriyor. Hemoglobin demirli bir protein ve oksijen karbondioksit taşınmasını sağlıyor. Başka ne var kanda? Albümin var. Kan ozmotik basıncını düzenliyor. Globulin var. E, kanda yine alerjik tepkilerin oluşmasını sağlıyor. Fibrinojen ve protrombin var. Fibrinojen ve protrombin var. Bunlar da kanın pıhtılaşmasını sağlıyorlar. Protrombin, fibrinojen ve protrombin. E, bunun dışında başka ne var? Histamin var. Bunların hepsi kanda bulunan proteinler ve bunların dışında da savunma proteini olan antikorlar, kan grubu proteinleri olan antijenler, işte A antijeni, B antijeni gibi, R H antijeni gibi antijenler de yine kanda bulunuyor. Hepsi protein yapılıdır. Bunların hepsi protein yapılı. R H antijeni dedik. R H antijeni protein yapılı. Ondan sonra A B antijenleri protein yapılı. Mikroplara karşı oluşturduğumuz antikorları şurada söylemiştik zaten. Antikorlar protein yapılı. Bunların hepsi kanda bulunuyor ve kanda çokça görevleri var bunların. Hemoglobin ki çok önemlidir. E, albümin yine çok önemlidir. Kan protein ozmotik basıncını oluşturuyor. Bu bakımdan proteinler sadece şey değildir. Yapısal protein yoktur. İşlevsel birçok protein vardır. Şunların birçoğu işlevsel protein olarak karşımıza çıkacak. Mesela enzimler işlevsel, hormonlar işlevsel, antikor işlevsel, şuradaki albümin, globulin, fibrinojen, protrombin, bunların hepsi işlevsel proteindir. Bir iş yapar. Yani yapıyı oluşturmaz da herhangi bir olayda gerçekleşmeyi sağlayan yapılardır bunlar. Protein yapılarıdır. Peki proteinlerin yapı taşları nelerdir?
Yapı taşları amino asitlerdir. Neymiş bunların yapı taşları? Amino asitler. Peki bağları nedir? Bağları peptit bağıdır. Bağları peptit bağıdır. Yapı taşları amino asitler, bağları ise ne olacaktır? Peptit bağı olacak. Peki biz proteinlere hücreye özgü molekül diyoruz. Neymiş? Hücreye özgü moleküllerdir. Neden hücreye özgü moleküller peki bunlar? Çünkü bunlar D N A'daki şifreye göre üretilir. D N A'daki neye göre üretiliyormuş? Şifreye göre üretilir. D N A'daki şifreye göre üretildiğine göre hücreye özgü olacak. Çünkü her canlının nesi farklıdır? D N A'sı birbirinden farklıdır. Hepimizin birbirinden farklı proteini olduğu gibi bütün canlıların bir de ortak proteini vardır. E, tabii ki nerede sentezlenecek? Ribozomda sentezlenir. Ribozom bir organeldir. Bütün canlılarda bulunan bir organeldir. Canlıların ortak özelliklerini de söyledik. Hücre konusunda söyledik. Ribozomda sentezleniyor proteinler e, ve ribozom bütün canlılarda bulunuyor. Bütün canlılarda bulunuyor ribozom ve protein sentezini yapıyor. Tüm canlılarda ortak proteinler bulunur. Tüm canlılarda ne varmış? Ortak proteinler bulunacaktır. Bir de tüm canlılarda farklı proteinler de vardır. Yani ortak proteinler olduğu gibi farklı proteinler de vardır. Hem ortak proteinlerimiz var. Mesela protein sentezi enzimleri ya da glikoliz enzimleri ortak proteinlerimizdir bizim. E, ortak proteinlerimiz olduğu gibi mutlaka farklı proteinlerimiz de olacaktır. İki kardeşim bile mutlaka farklı proteinleri oluyor. Tek yumurta ikizlerinin hani muta-, ufak bir mutasyon sonucunda bile farklı proteinleri olabilir. Normalde D N A'ları aynı olduğu için proteinlerinin aynı olması gerekiyor. Peki biz yapı taşları ne demiştik bunların? Amino asitler. Amino asitlerin, amino asitlerin genel yapısına bakacağız. Amino asitler doğada kaç çeşit olarak bulunur? yirmi çeşittir. yirmi çeşit. Daha fazlası da var bunların. Ee, ama canlılarda ortak olarak bulunan yirmi çeşit vardır. Bu yirmi çeşitten on iki tanesini, on iki tanesini üretebiliriz. Çünkü bunlar nerede üretiliyor? Solunum esnasında mitokondride ve e, sitoplazmada üretiliyor. Ama sekiz tanesini üretemiyoruz. Çünkü sekiz tanesi fotosentez esnasında e, üretilir ve biz bunları üretemeyiz. Çünkü biz fotosentez yapmıyoruz. Kloroplastta üretiliyor. sekiz tanesini üretemeyiz.
Bu sekiz tanesine ne denilir? Temel amino asit, esansiyel amino asit ki bu soruldu arkadaşlar. Ee, esansiyel amino asit ismi isim olarak soruldu. Üretemediğimiz sekiz tane amino asitin adı nedir diye sorular. Esansiyel amino asit ve zorunlu amino asit de deniliyor. Zorunlu amino asit. Bakın arkadaşlar, isminde temel geçiyorsa nedir? Bu bitkiler tarafından üretilebiliyor anlamındadır. Temel amino asit, temel yağ asidi gibi sadece bitkilerin üretebildiği şeyler vardır. Temel organik moleküller bulunuyor. Şimdi amino asitin genel yapısına baktığımız zaman karbon var. Karbona bağlı hidrojen var. Sonra karbona bağlı şurada N H iki grubu var. Bir de e, yine karbona bağlı şurada C O O H grubu vardır. C O O H karboksil grubudur. Karboksil grubu. E, N H iki amino grubudur. Amino grubu. Ve yine karbona bağlı olan çok önemli bir grup daha bulunuyor burada. Radikal grup. Radikal grup ki bunu, biz buna ne grup diyoruz? Değişken grup adını veriyoruz. Demek ki amino asitte e, üç farklı grup göreceğiz. Hidrojen grubuna da grup diyebiliriz de amino grubu azot içeriyor. Karboksil grubu C O O H zaten. Radikal grup ise değişkendir. E, şöyle hani yirmi çeşit var ya, bu yirmi çeşidin farklı farklı çeşitlerde olmasını sağlayan radikal grubun farklı olmasıdır. Aynı zamanda, aynı zamanda biz amino asitlere amfoter diyoruz. Amfoter moleküllerdir. Neden amfoter moleküllerdir bunlar? Çünkü bazı reaksiyonlarda asit gibi, bazı reaksiyonlarda baz gibi davranıyorlar. Asit özellik göstermesini sağlayan karboksil grubu, bazik özellik göstermesini sağlayan da amino grubudur. Ama normalde bu e, tek başınayken asit özellik gösteriyor. Ama herhangi bir reaksiyona katılırken bazen asit gibi davranıyor, bazen de baz gibi davranıyor. Şimdi biz iki tane ne yazalım? E, amino asit yazalım. C, şurada ne olacak? Hidrojen grubu olacak. Şurada ne olacak? N H iki grubu olacak. E, şurada C O O H olacak ama şu alt tarafında bir radikal grup yazalım. Mesela C H üç yazalım. Bu bir amino asit. Şurası radikal birdir arkadaşlar. Bu bir radikal grup, C H üç grubu. Bir tane daha yazıyorum. N H iki C, C O O H. Şurada hidrojen. Bakın üst taraf tamamen aynı. Altta radikal grubu yazarsam farklı bir amino asit yazacağım. C H iki C H üç. Bu da radikal ikidir arkadaşlar. Maviyle yazdığım radikal grup.
Şimdi e, amino grupları aynı, karboksil grupları aynı, karbon aynı, hidrojen aynı. Hangi grup farklı? Radikal grup farklı. O zaman bu iki amino asit birbirinden farklı amino asitlerdir diyoruz. Şimdi iki amino asit yan yana geldiği zaman, iki amino asit yan yana geldiği zaman şuradaki O H'ı alıyoruz. Buradan da bir hidrojeni alıyoruz. Bunlar çıkıyor. Ve ne olarak çıkıyor? Su olarak çıkıyor. Ve burada, burada iki e, amino asit arasında bağ kuruluyor. Karbonla diğerinin azotu arasında bağ kuruluyor. Bu bağın adı peptit bağıdır. Peptit bağı. Amino asitler arasında peptit bağı kurulur ve peptit bağı kurulurken de burada ne açığa çıkar? Su açığa çıkacaktır. Su açığa çıkacaktır her peptit bağından. Bir bağdan bir su çıkacak. Şimdi amino asit artı amino asit, iki amino asit birleşince dipeptit oluşur. Dipeptit artı bir tane su oluşur. Çünkü iki amino asit arasında bir tane peptit bağı oluşur. Eğer üç tane amino asit birleşirse bu sefer tripeptit adını alır. Artı iki su çıkar. Neden iki su çıktı? Çünkü iki tane ne oluştu? Peptit bağı oluştu. Burada amino asit, amino asit, amino asit, bir sürü amino asit, n tane amino asit birleşirse o zaman ne adını alır? Polipeptit adını alır ki n eksi bir tane su açığa çıkacaktır. Neden? Şimdi bu bir amino asit. Bu, bu da bir amino asit. İki amino asit birleşti. İki amino asite bir peptit bağı. Üç amino asite iki peptit bağı. Dört amino asite üç peptit bağı. Dikkat ederseniz hep bir eksik kadar. N tane amino asit olursa n eksi bir tane oluyor. Yani bir eksiği kadar e, bağ ve bir eksiği kadar su açığa çıkacaktır. Şimdi şöyle bir şey var. Amino asitler eğer düz bir zincir oluşturursa, yani amino asitler birleşti, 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 şöyle düz bir zincir haline aldı. Eğer böyle düz zincir haline alıyorsa buna primer yapı diyoruz. Primer. Yani birincil yapı. Bu proteinin ilk halidir. Eğer, eğer şöyle olursa bunlar şöyle şöyle katlanır. Şu aralarda bağlar oluşursa ki bunlar disülfit bağlarıdır. Bu artık azıcık katlanmalar ve ufak ufak birbirine birleştiren bağların oluşmasıyla beraber sekonder yapı. Sekonder yapı ikincil yapıdır. İkincil yapı oluşacak. Sonra bu katlanmalar birazcık daha artıyor ve belli bir şekil oluşmaya başlıyor. Artık üçüncül yapı ki burada üç boyutlu yapı e, oluşmuş oluyor artık. Üçüncül yapı Latincesi tersiyer yapı.
Tam tersini de yazabilirdik. Sonra bu iyice e, katlanmalar tamamlanıyor. Tüm bağlar oluşuyor ve şöyle bir kare bir yapı oluştu diyelim. Mesela burnumuz oluştu ya da saçımız oluştu. Bu artık dördüncül yapıdır. Dördüncül yapı. Buna da kuaterner yapı deniyor. Kuaterner yapı adını veriyoruz. Yani e, proteinlerde biz dört yapı göreceğiz. Birincil, ikinci, üçüncü, dördüncül yapı. Birincil ve ikincil yapılar genellikle pasif durumdadır. Yani herhangi bir e, şeye katılmıyorlar. Genellikle e, işte bazı yapısal proteinler ya da bozulmuş proteinleri birincil yapıda görürüz. Yani üçüncül yapıdaki bir protein bozulursa birincil yapıya dönebiliyor. Ama üçüncül ve dördüncü yapıdakiler artık aktif e, yapıdadırlar. Mesela pasif proteinler sekonder yapıdayken ona e, herhangi bir kofaktör bağlandığı zaman aktif üçüncül yapıya dönüşebiliyor. Şimdi burada, burada bizim bir tane proteinimiz olsun. Proteinimiz bu yirmi santigrat derecede olsun. yirmi santigrat derecedeki bu proteini ben soğutuyorum. Eksi on santigrat dereceye kadar soğutuyorum. Hafiften şöyle hacmi artıyor ama herhangi bir şekilde yapısı, yani ufak bağlar uzuyor, hafif bağlar kopabiliyor falan ama o bağlar yeniden kurulabilir. Ee, yani çok büyük bir deformasyon olmuyor. Sonra ben bunu tekrar yirmi santigrat dereceye getirdiğim zaman eski halini alıyor. Eski halini alıyor. Şöyle düşünün. Et bir protein. Biz onu alıyoruz. Yumuşak ve kırmızı olan bu eti buzluğa attığımız zaman bir süre bekletiyoruz, çıkartıyoruz ki hafif pembemsi ve kırmızı şey olmuş, sert olmuş. E burada protein yapısı değişmiş, evet. Ama ben bunu eti tekrar soğutursam eski haline geri geliyor. Bu şekilde düşünebiliriz. Peki ben bu eti seksen derecelik tencerenin içine atsam ve ısıtsam o zaman ne oluyor? Protein yapısı ciddi anlamda bozuluyor. Birinci, ikinci yapıya doğru e, kaymalar oluyor ve ben bunu tekrar geri yirmi dereceye getirdiğim zaman artık eski haline gelmiyor. Çünkü protein yapısı geri dönüşümsüz olarak bozulmuş oluyor. Biz bu olaya ne ad veriyoruz? Denatürasyon. Denatürasyon. Natürel demektir. Denatürasyon ise e, doğallığın bozulması, protein yapısının bozulmasıdır. Protein yapısının ne olması? Bozulmasına biz denatürasyon adı veriyoruz ki yüksek sıcaklık, yüksek basınç, işte P H değişimleri vesaire protein yapılarını ne yapabilir? Bu şekilde denatüre edebilir. Tamam. Peki amino asitler şifrelere göre üretiliyor. D N A'daki şifrelere göre üretiliyor ve proteinler farklı proteinlerdeki şifreler de farklı oluyor. Dolayısıyla amino asitlerin dizilimi de farklı oluyor. Eğer amino asitlerin amino asitlerin bir sayısı, iki sırası, üç çeşidi farklı ise, amino asitlerin sayısı, sırası, çeşidi farklı ise proteinler farklı olur. Proteinler ne olur? Farklı olur. Amino asitlerin sayısı, sırası, çeşidi farklı olduğu zaman proteinler farklı oluyor. Örneğin, örneğin ben dört tane protein yazacağım. dört tane protein yazacağım. Birincisi amino asit bir, amino asit iki, amino asit üç. Bu bir, birinci protein. İkinci proteinimiz, ikinci proteinimiz nasıl olacak? Amino asit bir, amino asit üç, amino asit iki. Bu sefer bu şekilde dizilim olmuş. Üçüncü proteinimiz nasıl olsun? bir, iki, üç, bir. Ee, bu da üçüncü proteinimiz. Dördüncü bir protein daha yazalım buraya. Dördüncü proteinimiz de nasıl olsun? bir, iki, üç ve dört. Dört tane protein yazdım. Bu proteinler içinde acaba hiç birbirinin aynısı olan var mı? Bu dört protein içinde hiç birbirinin aynısı olan yoktur arkadaşlar. Neden? Ne demiştik biz? Sayı, sıra, çeşit farklı olursa protein farklı oluyor. Örneğin bir ile ikiyi kıyasladığımız zaman çeşit aynı. Sayı aynı ama amino asitlerin sırası farklı. Bu amino asitlerin bu şekilde farklı olmasını sağlayan şey nükleotit dizilişlerinin, yani gen dizilişinin farklı olmasıdır. Amino asit bir, amino asit iki, amino asit üç, bir. Bak bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç diye başlıyor bu. bir ile üç de birbirine çok benziyor ama sayı farklı. Yani çeşit aynı, ilk üç sıra aynı ama sayı farklı. O yüzden yine farklı proteinler. üç ile dördü kıyaslarsak ilk üç sıra aynı ama son sıradaki çeşit farklı. Yani bu proteinlerin hepsi farklı. Hepsi farklı protein. Peki bu proteinlerin hepsi farklı ya. Bunlara şifre veren genler de farklı mıdır? Evet. Bunlara şifre veren neler de farklıdır? Genler de farklıdır diyeceğiz. Yani e, proteinleri, proteinlerin oluşumunu, amino asit dizilişlerini sağlayan D N A'daki genlerdir. Eğer bu genler farklı olursa amino asitlerin sayı, sıra ve çeşidi farklı olur. Amino asitlerin sayı, sıra ve çeşidi farklı olduğu zaman da proteinler farklı olacaktır. Proteinlerle ilgili anlatacağımız konu bu kadar. Beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız ve eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim.